Bekir Bozdağ geçen gün Şanlıurfa'ya gitti ve yanında da Ali İhsan Deligöz, hani tırtıkçı diyordu ya Yeni Refah Partisi'ne, o da sağ yanında duruyordu. Bekir Özdağ şöyle bir açıklama yapıyordu. Bu sorumluluk bizimdir. Sorumluluk sizinse ey Bekir Bozdağ, Şanlıurfa'nın siyasetinin içinde sürekli eli olan Bekir Bozdağ, sorumluluğunun gereğini yerine getirmeyi düşünür müsün? En azından bir istifa mekanizması ya da yanında seçimden önce o meydanlarda gürül gürül gürleyen AK Parti Şanlıurfa İl Başkanı Ali İhsan Deligöz istifa etti mi, edecek mi, ettirecek misin? Madem elin Şanlıurfa siyasetinin içerisinde, en azından orada bir, bir ufak bir şey, ufak bir hareket yapsanız da milletin içi soğusa, millet kan ağlıyor. Evet, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bayram öncesi bol bol AK Parti'nin neden seçim kaybettiğini defaatle konuştuk. Konuştuk ama bu işin sonu gelmiyor arkadaşlar. Neden gelmiyor? Çünkü bayram süresince öyle şeyler yaşandı ki özellikle bazı AK Partililer sanki büyük zafer kazanmışçasına hemen koşa koşa tatile gittiler. Eğlendiler, yediler, içtiler ve geri dönüp tabii ki İstanbul'a hiçbir şey olmamış gibi yollarına devam ediyorlar. Şu ana kadar, yani otuz bir Mart seçiminden bugüne kadar, bugün ayın on beşi ve bir tane, bir tane kişi daha istifa etmiş değil. Bekir Bozdağ geçen gün Şanlıurfa'ya gitti ve orada bayramlaştı galiba. Şanlıurfalılarla hüzünlü, kaybeden ve yanında da e, Ali İhsan Deligöz, hani tırtıkçı diyordu ya Yeni Refah Partisi'ne, o da sağ yanında duruyordu. Bekir Özdağ şöyle bir açıklama yapıyordu. Bu sorumluluk bizimdir. Ne güzel bir laf. Sorumluluk sizinse ey Bekir Bozdağ, Şanlıurfa'nın siyasetine, siyasetinin içinde sürekli eli olan Bekir Bozdağ, sorumluluğunun gereğini yerine getirmeyi düşünür müsün? En azından bir istifa mekanizması ya da yanında seçimden önce o meydanlarda gürül gürül gürleyen AK Parti Şanlıurfa İl Başkanı Ali İhsan Deligöz istifa etti mi, edecek mi, ettirecek misin? Madem elin Şanlıurfa siyasetinin içerisinde, en azından orada bir, bir ufak bir şey, ufak bir hareket yapsanız da milletin içi soğusa, millet kan ağlıyor. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Sevgili kardeşlerim, dostlarım. Dün gece saat yirmi üç yirmi gibi beni Muş'tan bir kardeşimiz aradı.
Bak size yemin ediyorum, ağlaya ağlaya oradaki bir ilçenin nasıl kaybedildiğini bana anlattı. Elinde tonlarca belge olduğunu, abi Allah rızası için kabul et, gel buraya, ya, ya buraya gel ya da ben geleyim sana anlatayım, sabaha kadar anlatayım. Abi burayı biz bile isteye kaybettik dedi. Biz burayı bile isteye DEM Parti'ye teslim ettik. Çünkü o ilçede, şimdi ilçe detaylarına girmiyorum. Çünkü o ilçede aday olan şahıs, adaylaştırılan şahıs, yıllarca DEM'e çalışan bir şahıs, DEM'in göbeğindeki bir şahıs, bütün sülalesi de terör örgütüyle iltisaklı olan bir şahıs. Ben Erkan Kandemir'i uyardım. Erkan Kandemir'e defalarca yazdım. Canlı yayına geldiğimde bunu size göstereceğim. Belgesini ortaya koyacağım. Sözümü dinlemediler. Ben burada bu seçimi alacaktım ama genel merkezdeki Erkan Kandemir ve bölge koordinatörü benim sözümü dinlemedi. Şimdi bu işin bir tarafı. Dedim ya, seçimlerden sonra bayram da geldi. Arkadaşlar çok çalıştılar, çok yoruldular ve tatil ihtiyaçları oldu. Tatile gittiler. Bunlardan bir tanesi AK Parti Çankırı Belediye Başkan Adayı Hüseyin Filiz. O kadar büyük bir başarının altına imza attı ki seçimlerde kaybetti tabii ve Maldivlere tatile gitti arkadaşlar. Ya Allah kabul etmesin. Tatile gidiyorsun kardeşim. Bir de üstüne üstlük tanıtım yapıyorsun. Diyorsun ki sosyal medyada paylaşım yapıyorsun. Torunlarımla Maldivler daha bambaşka bir şey. Burada emekli aç sefil, et kuyruğunda, bilmem ne kuyruğunda sürünürken emekliler sana bir ders verdi bu seçimde. Emekliler senin canını okudu. Emekliler C H P'yi birinci yaptı. Ey Hüseyin kardeşim. Ve sen Maldivlere tatile gidiyorsun. Hadi git, lanet olsun git, bize ne? Git de. Gözümüze gözümüze niye sokuyorsun be kardeşim ya? Şu hale bakın Allah aşkına, görüntüye bir bakın. Maldivler güzel ama torunlarla başka güzel. Torunlarım Hüseyin, Ömer, Hülya, Minel ve Alisa ile birlikte, bir de AK Partili Alisa Minel. Torunların ismi de bu. Bizi ilgilendirmiyor. Tercih senin kardeşim. Torununa istediğin adı verebilirsin. Ama sen AK Parti'de belediye başkanlığı yaptın. Sen AK Parti'ye kaybettirdin. Sen AK Parti'ye kaybettirmekle kalmadın. Ne yaptın?
Gittin bu gösterişli halinde bak ne güzel ya, ne güzel bir dünya. Adam kazanmış. Adam seçim kaybetmemiş. Maldivlere gitmiş, yorulmuş. Yorulmuş ve bizimle paylaşıyor. Seçimden önce çok çalıştım. Şimdi de dinlenmeye geldim diyor. İşte sorumuzun cevabı bu. AK Parti neden kaybetti? AK Parti işte bu adamların yüzünden kaybetti kardeşim. Şimdi bu Hüseyin e, Filiz Çankırı'da M H P ile ittifakı bozmak için de elinden geleni yaptı ha. Şimdi Maldivlere bakıyorsun abi. Git Maldivlere. Dedim ya, param varsa, pulun varsa bize ne? Ama gözümüze sokma, gözümüze. Şuraya bakar mısınız Allah aşkına? Sadece bir gecelik otelin fiyatı ne kadarmış? Bir öncesine getir baba. Öncekine getir. İstanbul'dan İstanbul'dan bak bir gecelik yüz bir bin lira, yüz bir bin yüz seksen lira abi. yüz bir bin yüz seksen lira. Kaç gece kaldın abi? Kaç gece orada kaldın? Beş gece mi? beş yüz bin lira. On gün mü? bir milyon lira para. Şimdi burada emekli inim inim inleyecek. Sen tatile gideceksin. Gözümüze gözümüze de bunu sokacaksın. Şimdi bundan AK Partili olur mu? Bundan olsa olsa A K P'li olur. Bundan olsa olsa AK Parti'ye ve Recep Tayyip Erdoğan'a ihanet eden bir adam olur. Başka bir şey olmaz. Kusura bakmasın. Şimdi uçuşlara bakıyoruz abi. Gel bakayım uçuş fiyatlarına Allah aşkına. Uçuş fiyatına bak. Kaç kişi gitmişler? otuz dört bin altı yüz yirmi yedi lira. Toplam yüz otuz sekiz bin beş yüz lira. dört yolcu. Ekonomi sınıfı. Ha, business uçmamış beyefendi. Allah'tan onu yapmamış. Şimdi sadece bu Hüseyin Filiz değil. Benim sevdiğim bir kardeşim. Şebnem Bursalı. O da Monaco'ya mı gidiyor? Nereye gidiyorsa ben dün kendisiyle de konuştum. Ya gidiyorsun Şebnem, milletin gözüne o istakozu niye sokuyorsun ya? Niye böyle bir şeye gerek duyuyorsun? Sen milletvekilisin. Sen AK Partilisin. Sen seçim kaybetmişsin. Kendisiyle konuştum.
Ben kendimle yüzleştim dedi Hadi. Benim kardeşim gibidir yani. Ben kendisiyle yüzleş, kendimle yüzleştim. O bir hataydı. Ben hatamı kabul ediyorum. Kamuoyundan da özür diliyorum dedi. Şimdi tabii bu laftan sonra Şebnem'e benim söyleyeceğim bir şey yok abi. Yani birçok kişi bir şeyler söylüyor ama o benim kardeşim. Hata yapmış, hatasını kabul etmiş. Ama onu en iyi anlayan kişi de benim, biliyor musunuz? Şu sıralar Şebnem Bursalı'nın hayatını didik didik eden tipler var. Hayatını didik didik eden. Şebnem Bursalı şöyle, Şebnem Bursalı bu, Şebnem Bursalı bu. Ve en çok da kendi mahallesinden ve AK Partililerden dayak yiyor. Mücahit Birinci'nin zehir zemberek bir açıklaması oldu. Defolun gidin, AK Parti sizin değil dedi. Şimdi bu da yanlış. Yani hani bir taş atarken biraz da farklı düşünmek lazım. Evin etrafı temiz mi? Ona da bakmak lazım. Şimdi kardeşler diyor ki Necla Avcı haram olsun, aldıkları milletvekili maaşları haram olsun. Abi bunu yapmasalar Necla da böyle konuşmaz. Bitti mi? Bitmedi, bitmiyor. AK Parti'ye zarar verenler, AK Parti'ye kaybettirenler iş başında abi. Dur durak bilmiyorlar. Bir tanesi bir mesaj atıyor. Hani herkes tatile gitti, herkes gitti, biraz yorgunluk, biraz vesaire tatilini yaptı. Bu arkadaş aç Türkler diye bir mesaj attı. Aç Türkler. Sonra da mesajını sildi. Sonra da mesajını aldı bir yerlerine gönderdi. Daha ağır konuşacağım da. Bu da AK Partili. Getir bakayım Mustafa onu. İşte çekilin, aç Türkler tatilden geliyor. Ve bu adam AK Partili. Bunun ismini söyle Mustafa kulağıma. Ve bu adam Türklere hakaret ediyor. Türklerin Ekrem Yavaş diye AK Parti milletvekili değil mi? Milletvekili mi? AK Partili ne, ne Yavaş'tı? Ekrem Yavaş. Aferin sana Ekrem Yavaş. Bravo. Seni alkışlıyoruz. Yani sen bu hareketinle ah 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 ah. Ha bu da bu da seçimlerde baya büyük başarı elde eden bir şahıs. Ünlem işareti. Sın, Sındırgı belediye başkanı. Sındırgı mı? Sındırgı mı? İşte Sındırgı belediye başkanı.